Ehliyeti olmayan ve tehlikeli araç kullanan genç sürücü anne ve beş aylık bebeğine işte böyle çarptı. Nurgül Akçe ve beş aylık bebeği Muhammed Fatih ölümle burun buruna geldi. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına an be an takıldı. İzmir'in Karabağlar ilçesinde otuz altı yaşındaki Nurgül Akçe, beş aylık oğlu Muhammed'i sağlık ocağına götürüyordu. Anne ve oğlu ehliyeti olmayan on sekiz yaşındaki Saadettin Akıtır yönetimindeki arabanın çarpmasıyla işte böyle havada takla attı. O sırada minik Muhammed bebek de yol kenarında park etmiş aracın altında kaldı. Kazada yaralanan anne ve bebeği hastaneye kaldırılırken annesine ait otomobili kullandığı öğrenilen ehliyetsiz sürücü de gözaltına alındı.